Merhaba değerli Süper Haber T V izleyicileri. Ben Mevlüt Yüksel, kameraman arkadaşım Uğur Karaca ile birlikte bugün sizlere yine farklı bir konuda farklı bir video hazırlayacağız. Yanımda Orion U F O Araştırma Merkezi Başkanı Kuzey Atacan var. Son yıllarda, son günlerde çıkan değişik ülkelerde şekiller var. O şekilleri konuşacağız ve korona ile ilgili, U F O ile ilgili bazı konulardaki sorularımızı yanıtlayacak. Merhaba.
E, merhaba Mevlüt Bey, nasılsınız?
İyiyim. Ee, hemen konuya gireyim. Korona, pandemi ve Covid ile ilgili uzaylılar ne diyor? Ya U F O ne diyor? Bu konuda bir e, araştırma var mı?
Ee, öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, dünya dışı varlıkların bu pandemiyle bir alakası yok. Fakat bunların arkasında dünyalı ama onlara bağlı olan bir takım gruplar var. Illuminati dediğimiz çok yüksek bir grup var, bir zümre var dünyayı yöneten. Ee, bunlar dünya dışı varlıkların negatif varlıklarına hizmet ediyorlar. Ee, bu varlıklar da zaten kan ve e, negatif enerjiyle beslendikleri için gerek pandemi olsun, gerek bir takım şeylerle, savaştır işte e, doğal felaketlerle yaptıkları, mesela harp teknolojisi olsun, e, Blue Beam projesi olsun, birçok şeylerle insanları korkutup onları negatif enerjileriyle e, bir takım planlar yapıyorlar.
Ya dünya nüfusun yarıya indirme planları vardı.
Tabii ki evet, nüfus e, yarıya indirip hatta beş yüz bine indirilip e, daha sonra işte bu kaynaklar, dünyanın rezervlerini kullanabilmek, imkanları daha rahat ellerinde bulunabilmek için bir takım projeler var. Bu pandemi de e, bu grubun yapmış olduğu sadece ilk projelerden bir tanesi. Zaten tabii ki çip takmak ve Elon Musk'ın projeleri.
Çip takmak gibi insanlara.
Mesela dışarıdan bakınca çok şirin, işte herkese internet vereceğiz, ulaşılmadık yer olmayacak diye yapılan bir proje sözde. Ama bakıldığı zaman zaten milyar dolarlık fiber kablolar deniz altından veya işte karanın altından yürütüldü. Zaten bunlar bağlandı. Böyle bir şey gerek yoktu. E, arkasından çipleme teknolojisi çıktı ki bunlar tamamen e, insanoğlunu kontrol etmek, onları yönlendirmek, istedikleri yerde bulabilmek ve müdahale edip e, gerekse canlarına kastetmeye kadar varabilecek şeyler söz konusu.
Peki uzaylılar bu e, kişilerin e, yaptıklarını engellemeye çalışıyorlar mı?
Dünya dışı varlıklar birçok felakete müdahale ediyorlar. Bu gerek askeri olsun, gerekse doğal afetler olsun. E, bir takım çalışmalar uzaktan müdahale ediyorlar. Direkt etkileri zaten tabii ki galaktik yasalara göre zaten bir medeniyetin başka medeniyete direkt bir etkisi söz konusu değil.
Pozitif yönde.
Tabii uzak e, dolaylı yollardan birçok şekilde müdahale edebiliyorlar. E, uzaktan tabii ki evet bir müdahale söz konusu ama içimizdeki e, baronlar diyeyim ya da bu şeytana hizmet eden grup çok fazlasıyla aktif bu aralar. Çünkü negatif varlıkların içinde reptilyan dediğimiz bir tür söz konusu. Uzun zamandır uykuda olan bir hücreydi ve aktif hale geldi. Şu an aramızda onlarla beraber çalışan, onlarla beraber yiyip içen, hareket eden bir takım çıkar grupları var.
Peki gelelim Fransa'daki e, bir e, ekin çemberine. Nedir o? Ne anlatıyor? Hangi ülkelerde görünüyor? Ne, neler söylüyor? Ne anlam anlama geliyor?
Şimdi beş Temmuz iki bin yirmi tarihinde e, Fransa'nın Vimny kasabasında bir ekin çemberi ortaya çıktı. Yaklaşık elli metrelik. Bu ekin çemberi bildiğimiz e, insanların yapmış olduğu bir oluşum değil.
Çünkü buna dair çok fazla kanıtımız var. Yani bundan önceki mesela bin dokuz yüz, ya bu olayın asıl temeli bin altı yüzlü yıllara dayanıyor. bin altı yüzlü yıllarda ekin çemberlerine, tarlalarda ve arazilerde bir takım şekiller, semboller ortaya çıkmaya başladı. Bunlar önceleri geometrik, dairesel formlardayken daha sonra daha kozmik, daha sarmallı, çok daha böyle trigonometrik şeyler, açılar iç-, içermeye başladı. E, Fransa'daki bu oluşum da Fransa'da bir ilk açıkçası. Tam olarak ne ifade ettiği bilinmiyor ama e, Almanların İkinci Dünya Savaşı'nda kullanmış oldukları demir haç dediğimiz haça benzer birebir e, formda bir görüntü söz konusu. E, tabii ki dediğim gibi bunların çok farklı sembolleri, çok farklı açılımları olduğu için kozmik bir takım bilgiler içerenleri de var. Henüz bizim daha deşifre edemediğimiz çok fazla şey de içeriyor içerisinde.
Peki bunu bilim adamları ya da uzay araştırmacıları araştırıyorlar mı? Ne anlama geldiğini bir mesaj mı içeriyor?
Evet, e, şöyle söyleyeyim, kozmik bilgiler içeren birçok e, sembol var bunun içinde. beş metreden iki yüz metreye kadar e, boyutlara sahip olan birçok ekin çemberi var mevcut. Yaklaşık dünyada altmış ülkede e, binin üzerinde, açık açık söyleyeyim, binin üzerinde ekin çemberine rastlandı. E, bunların çok az bir kısmı insan yapımıydı. Zaten bunlar deşifre edildiler. Şimdi burada zaten sayacağız neden bu ekin çemberlerin dünya yapımı olmadığı ortaya çıkıyor, nasıl bir şey oldukları. E, dediğim gibi Fransa'da bu bir ilk ve incelemeler hala sürüyor ama e, dünya dışı kaynaklı olduğuna dair net bilgiler var.
Bu şekiller neler ifade ediyor?
E, çok fazla anlam ifade ediyorlar. Bunlar farklı farklı semboller, farklı farklı geometrilere sahip. Yani hepsinin standart bir anlamı yok. Kimisi kozmik bilgileri ifşa ederken, e, kimisi matematiksel veriler icra ediyor, kimisinde D N A sarmalı ile ilgili bir takım biyolojik şeyler, materyaller söz konusu. Hiç aklımıza gelmeyen küpler, bir takım e, üçgenler, prizmalar veya dairesel formda da şeyler var. Hatta bunun içinde çok farklı, mesela iki bin iki yılında e, İngiltere'de Wiltshire kasabasında e, yarı dünya dışı varlık görünümünde disk şeklinde bir forma sahip bir e, oluşum ortaya çıktı. Ki bunun içine mesela bir mesaj saklıydı. Dairesel formun içine bir C D gibi düşünün. Kodlanmış e, ikili sarmış sistemde bir kod var. Bunu deşifre etti bazı bilim adamları, incelediler ve kodda şu çıktı. E, size sahte insanlarda bulunanlardan uzak durun. Daha zaman var, çok acılar çekilecek ama biz orada olacağız sizi kurtarmak için gibisinden bir mesaj vardı deşifre edilenler içinde.
E, Peki e, bu şekiller daha çok hangi ülkelerde görünüyor? Neden görülüyor?
Daha çok Kanada, İngiltere, Amerika, e, Rusya başlıcaları. E, bunun dışında Latin ülkelerinde de var ama Türkiye'de çok az. Yani şöyle söyleyeyim, var aslında e, halkımızın dikkati bu konuya fazla olmadığı için gözden kaçanlar var. Ve bir takım semboller daha bu bin altı yüzlü yıllarda ortaya çıktığında zaten e, şeytani ritüellere çekilmiş. Bazı varlıkların gece işte şeytan ayinleri yaparak yaptıkları işte yaratıkların ya da canavarların bu şekilleri oluşturduğu düşünüldüğü için bu tarz tarlalar imha edilmiş, yakılmış ve yok edilmişler. E, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk defa bunlar resmiyete kavuşuyor.
E, Türkiye'de de var mı? Vardı. Evet. Bize gelen kaynaklar içerisinde Türkiye'de de yaşanan bir takım olaylar söz konusu.
Ne, ne anlatıyordu Türkiye'deki şekiller?
Yani benim mesela şahit olduğum bir olay vardı. Hatay'da, bu Selimiye'de geçiyor bu olay. İki tane Suriyeli ile gençle konuşuyorduk bu konular üzerine sohbet ederken babasının sabah tarlayı sürmek için kalktığında tarlasında üç adet dairesel form gördüğünü e, ama tabii buranın hani çok rağbet göreceği, insanın ziyaret edeceğine çekindiği için yok ettiğini anlatmıştı, yakmışlardı orayı.
Peki e, bu şekilleri insanlar yapmış olamazlar.
Kesinlikle yapmış olamazlar. Şöyle bir şey var. Zaten e, istihbarat servisleri bu konuyu örtbas etmek için çok fazla çaba sarf ediyorlar. İki tane çiftçiyi sadece bu olayı örtbas etsin diye tarlalara gönderdiler. Ellerine bir takım ahşap aletlerle, işte e, biçer döver gibi ellerine kullanabilecekleri çok basit aletlerle ölçümler yaparaktan bir takım şekiller oluşturdular. Ama bunlar e, istenilen verimi veremedi. Şimdi biz e, ekin çemberlerini incelerken bunun bir takım kriterleri var. Dünya dışı varlıklara ait olduğuna dair kesin kanıtları var.
Ne kanıtlar var?
Mesela şöyle söyleyeyim. O bölgede bu ekin çemberleri çıktığında dünya dışı varlıklar gözlemleniyor. Gerek araçlarıyla kendi, gerek kendisi bedensel olarak gözlemleniyorlar. Birçok vakada mesela uçan diskler, kubbeli cisimler veya özellikle orb dediğimiz küre şeklindeki cisimler e, gözlemleniyor ki bunlar kayıt altına alındı, sizlere gönderdim bir kısmını.
Oh my god. Thanks, guys.
Hello. July twenty-seventh, two thousand ten, a new crop circle is discovered, and I'm here about twelve hours after it was discovered. It's about eight P M right now. It was announced this morning.
Bir gecede hiç beklenmedik anda sadece birkaç ışık hüzmesini ortalıkta gezerek yaptığı semboller bunlar. E, bunun dışında bitkilerde moleküler değişimler söz konusu. Mesela herhangi bir mısır e, belli bir boyuta geliyor, işte bir şekil alıyor falan filan ama bu cisimlerin bulunduğu yerlerde ot bitmeme söz konusu. E, otların boğumlarında yaklaşık üçer beşer santimlik uzamalar ve patlamalar söz konusu. Moleküler yapıları değişiyor. E, bunun dışında mesela radyoaktif ölçümlerde normalin çok çok on kat üzerinde bu radyasyon izlerine rastlanıyor. Radyoaktif izotoplar, kristalleşmeler çok fazla söz konusu burada. Toprağı incelediğimiz zaman bunları görüyoruz.
E, E V P kayıtlarında veya bir takım aletlerle böyle çok e, nasıl derler, hassas cihazlarla yapılan ölçümlerde de bir takım e, sinyaller, değişik frekansta ses kayıtları.
Tiz sesler.
Tabii ki bunlar insanın algılayamayacağı ama bir takım hayvanların algıladığı bir takım sesler ya da çok ince cihazların kaydettiği.
Kimsenin duyamayacağı sesler.
Evet, hassas cihazların kaydettiği sesler bunlar. E, artı bunun dışında bu ekinler uzamaya devam ediyor ve olduğundan çok çok fazla uzuyorlar bazıları da. Buraya ekin çemberlerinin içine giren hayvanların rahatsızlandığı, hatta hırçınlaştıkları, sahiplerine bile saldırdıkları e, biliniyor. Bazı insanların da buraya girdikleri çok yüksek enerjilerden dolayı çok güzel e, şeyler e, hissettikleri, farklı yoğunlukta enerjilere vakıf oldukları söyleniyor. Bazen algıların açıldığı da söyleniyor. Bunun dışında gene aynı dediğim gibi e, ve bu topraklarda mesela uzay gemilerinin göründüğü yerlerde hiçbir şekilde toprak su tutmuyor içinde. Daha öncesinde yapılan testlerde de buralarda denemeler yapıldı. O tarladaki ekimler bittikten sonra orada hiçbir şekilde ne yağmur yağsın isterse su dökün, hiçbir şekilde suyu tutmuyor üzerinde.
Peki bu e, şekillerin, ortaya çıkan şekillerin ya da uzaylıların yaptıkları iddia edilen bu şekillerin e, güneş tutulması, ay tutulması ile bilgisi var mı?
Yani kozmik olaylarda zaten sıkça görülüyorlar. Mesela Meksika'da olsun, işte yakın zamanda Türkiye'de de olsun birçok yerde bu cisimler gözlemlendi. Güneş tutulmasında bin dokuz yüz doksan bir ve doksan yedi yıllarında yaşanan güneş ve ay gözlemlerinde filolar halinde zaten bunlar resmedildi. Şu an mesela güneşte kozmik patlamalar söz konusu. Bayağı bir yoğunlukta. Hatta e, güneşimizin işte ömrünü yavaş yavaş tamamlamaya başladığı, belli bir aşamaya geldiği söyleniyor. Venüs gezegeninin yoğunluğunda ve parlamasında bir takım değişiklikler söz konusu. E, bunlar hepsi tabii bir sebep. O yüzden e, yavaş yavaş insanoğlu mesela biliyorsunuz Elon Musk işte Mars'a gitmeye çalışıyor, Ay'a yerleşmeler var. Sürekli gözetim altındayız. Bir şeyler değişmeye başladıkça yoğunluk da artıyor burada.
Peki e, son günlerde İstanbul depremi konuşuluyor. Bu İstanbul depremiyle e, ilgili U F O'ların e, bir çalışması var mı? Uzaylıların bir e, bu konuda bir girişimleri var mı? Bir şey duydunuz mu, gözlemlediniz mi?
Şimdi dünya dışı varlıklar dünyanın her yerinde, e, gerek yabancı ülkelerde gerekse bizim ülkemizde de olsun birçok aktiviteler zaten müdahale ediyorlar. Depremlerin olası yıkımlarını etkilemek için, yani azaltmak için burada e, enerjileri emilimi sağlanıyor. İşte fay hatlarının durumları artık nasıl bir şekilde nötralizasyon yapılıyorsa bir şekilde en aza indirgeniyor zaten normalde. Askeri ve e, yüksek böyle tehlike arz eden bir takım bölümler zaten sürekli şey kontrol altında tesisler. Radyoaktif çalışmalar yapılan yerler sürekli gözetim altında. Hani deprem olacak, illaki U F O gözükecek diye bir şart yok ama bu tarz yoğunluğun olduğu ve işte ley hatlarının aktif olduğu birçok yerlerde uçan daire gözlemleniyor.
Peki bu Fransa'da görülen e, yine uzaylıların yaptığı iddia edilen şekiller sadece tarlalarda mı oluyor? Yani denizlerde, dağlarda, tepelerde olmuyor mu?
E, bu kub, yani şöyle söyleyeyim, bu crop circle'lar dediğimiz ekin çemberleri ya da ekin motifleri olarak geçer yurt dışında. Bunların deniz altında olanları da var. Yani suyun dibinde de bir takım şekiller söz konusu ki Çinliler de zaten bunu kaydettiler, birçok yerde görüntülediler. Bunun dışında sand circle dediğimiz, yani kum halkaları dediğimiz birçok çöllük bölgelerde, arazilerde de bu tarz çizimler ve gözlemler var. Hatta dağın tepelerine çizilmiş, oyulmuş, kazılmış bir takım sadece geometrik semboller dışında beyaz at sembolleri, insan figürleri veya dünya dışı varlıklara benzer bir takım varlıklarda resmedilmiş durumda.
Geçtiğimiz günlerde bir e, gurbetçi e, ay yüzeyinde bir şeyler e, gönderdi size. Siz de bize gönderdi. Neydi onlar?
Ee, şöyle söyleyeyim, bize dünyanın her yerinden, yani Türkiye'den, yani aklınıza gelecek her türlü Türkiye içinden olsun ya da dışarıdan gelen birçok gurbetçiler bize görseller paylaşıyorlar. Biz bunları inşallah bir müze, bir çalışma içinde değerlendireceğiz. Size gönderdiğim görsel içinde ay gözlemi sırasında Sedat Bey de burada kulaklarını çınlatalım, kendisi Almanya'dan. Ee, gönderdiği ay gözlemi sırasında çektiği görüntülerde bir filonun ayın önünden geçtiğini görüntülemiş.
Peki şu anda bir yoğunluk var mı e, uzaylıların dünyamıza gelmek gibi? Dünyanın çeşitli yerinde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Almanya'da bir e, yoğunluk görüyor musunuz?
Tabii ki şu an çok fazla bir yoğunluk var. Hatta yukarıda e, mesela gerek SOHO gerekse e, I S S dediğimiz International Space Station'da, uzay istasyonunda mesela çok fazla çekilen görsel var. Dışarıda şu an filolar halinde bizi bekleyen gemilerin görselleri var. Güneşten enerji çeken devasa, güneşten daha büyük cisimler, hatta dünyamıza daha büyük cisimler var. Yani yukarıda bayağı bir yoğunluk var ve bir aktivite var. Artık e, kimisi bunu bir savaş öncesi, yani bir istila öncesi hazırlığa benzetiyor.
Neden sizce?
Biz bunu düşünmüyoruz şu an. Hani böyle bir istila olduğunu düşünmüyoruz.
Ya da dünya bir felaketle mi karşı karşıya kalacak?
Kesinlikle bir takım felaketler, bir takım değişim dönüşümler söz konusu. Zaten biz iki bin yılında foton kuşağına girdiğimizden sonra e, dünyamızın enerji alanları değişti zaten. İnsanların algıları, frekansları değişti, birçok şeyler değişti. Yani bunlar da onları gözlemliyor ve sürekli dediğim gibi her değişime mutlaka müdahale ediyorlar.
Yani e, son günlerde gökyüzünde yoğun bir e, U F O var. Uzaylılar e, yoğun şekilde dünyamızı gözlemliyorlar. Bir önümüzdeki aylarda dünyamızı ne bekliyor olabilir?
Vallahi pandemi süreciyle başlayan bu süreç, e, dediğim gibi çiplemelerle, uzaktan kontrollerle, e, sibernetik bir takım saldırılar, yani bu sadece e, uzaktan internet üzerinden yapılan saldırılar değil. Şu an mikro ölçekli e, böcekler ve cihazlar yapılıyor ki bunlar suikast amaçlı yapılıyor şu an. Sivrisineklerin üzerine yerleştirildi bunlar. Bunun dışında mesela dediğim gibi kitlesel ölümleri sağlayacak işte bakteriler, bir takım gene çalışmalar. Görüyorsunuz televizyonda gene insan kurbanları. Bunlar hep bir ritüelin parçaları. Yani yapılan bir çalışmanın zincirin bir halkası. O yüzden şu an bir şeytan e, negatiflik, şeylik aktif durumda.
Peki e, sivrisineklere suikast için bir çip bağlanıyor dediniz. O nasıl çok yapılabilir mi böyle bir şey? Sivrisinek.
Tabii şu an, şu an yapıldı zaten. Şu an yapıldı. Yani sivrisinek boyutlarında küçük bildiğimiz sivrisineğin sibernetiğini düşün, cyborg versiyonu. Ve bunlar e, istedikleri alana girip dinleme yapabiliyorlar. İstedikleri yerde kişiye artık enjekte edecekleri sıvıyla belki ölümsel öldürebilirler. Her şey yapabilirler. Yani ortam dinlemeden tutun da veri aktarımına kadar birçok şeyler yapabilecekler şu an.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Süper Haber T V izleyicileri, gördüğünüz gibi Orion Uzay Araştırma Merkezi Başkanı Kuzey Atacan bizlere bilinmeyenleri anlattı ve son günlerde Fransa'da çıkan tarladaki konuları anlattı. Evet değerli Süper Haber T V izleyicileri, YouTube kanalımıza üye olmayı lütfen unutmayınız.